Mutlu Ari, e, Zafer Hocam, Pavlus Yahudi olmasına rağmen neden Hristiyanlık adı altında bir din kurmak istedi? Yoksa Bizans'la bir e, faydası mı vardı? Bizans'a bir faydası mı vardı bunun diye sormuş.
<laughs> Yine harika harika bir soru.
<laughs>
Şimdi Pavlus'un Yahudi olup olmadığını bilmiyoruz. O kendi iddiası. Mesela bazı araştırmacılar bunu reddediyorlar. İsim söyleyeyim, Haim Maccoby. Onun Paul and Hellenism veya Paul and Invention of Christianity. Mesela bu kitaplarında o Pavlus'un Yahudi olduğu iddiasını reddeder. Çok da güçlü kanıtlardan hareketle. Fakat her halükarda Pavlus'un yaptığı şey Yahudiydi veya değildi. Bana sorarsanız yaptığı şey Yahudi inancı üzerinde bir operasyondu. Yahudi inancını ve Yahudilerin o günkü konjonktürel yapısını, o günkü egemen güç olan Romalıların ve Herodeslerin isteyecekleri, tahayyül edebilecekleri, tahammül edebilecekleri bir e, kıvama getirdi. Ve e, bu kıma, bu Yahudi inancına yapılan bu operasyonun neticesinde ortaya yeni bir inanç sistemi çıktı. Bu inanç sistemi bir yönüyle Yahudiliğe dayanıyordu, öte yönüyle Yahudiliği reddediyordu. Bu inanç sistemi bir yönüyle Yahudiliğin devamı olduğunu iddia ediyordu, öte yönüyle Yahudiliğe o devamı olduğunu iddia ettiği kutsal metinlerin içerisinde geçen o yasa dediğimiz, şeriat dediğimiz, nomos dediğimiz o kavramı bir taraftan reddediyordu. Yeni bir din, yeni bir sistem ortaya çıkmıştı ve bu sistemin adına biz Hristiyanlık diyoruz.